Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik kesirler konusunu öğreneceğiz. Kesir nedir? Bir bütünün eş parçalarını gösteren ifadelere denir. Kesirleri gösterirken ortada bir kesir çizgisi, üstünde pay ve altında payda yer alır. Pay ve payda bize ne ifade eder? Payda bir bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını, pay ise bu parçalardan kaçının alındığını bize gösterir. Bir sayıyı sıfıra böldüğünüzde sonuç ne olur? Bir bütünü sıfır parçaya ayıramayacağımız için paydaya sıfır yazamayız. Sayı bölü sıfır tanımsız. Kesir çeşitleri basit kesir, birleşik kesir ve tam sayılı kesir olmak üzere üçe ayrılır. İlk kesrimiz basit kesir. Payı paydasından küçükse o zaman basit kesirdir. bir bölü iki, üç bölü sekiz ve iki bölü yedi gibi. İkinci kesir birim kesir. Payı bir olan basit kesirlere birim kesir denmektedir. Örnek olarak bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü otuz beş gibi örnekler buna verebiliriz. Ve üçüncü olarak birleşik kesir. Birleşik kesirlerde payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olması gerekmektedir. Örnek olarak beş bölü iki, sekiz bölü üç, dört bölü dört, on iki bölü yedi bunlara örnek verilebilir. Ve şimdi tam sayılı kesir. Bir tam sayı ve bir de basit kesirden oluşmak zorundadır. Buna örnek olarak şu şekilde tam kısım pay ve payda ve bunun içini doldurduğumuzda üç tam bir bölü dört ve iki tam üç bölü yedi olabilir. Peki tam sayılı kesri birleşik kesre nasıl çevireceğiz? Kesrin paydası ile tam kısmı çarpacağız. Çıkan sonuç ile kesrin payını toplayacağız ve toplamdan çıkan sonucu da paya yazacağız. Bunu uygulayalım. Paydaya beş yazdık. Tam kısım üç ve pay iki. Çarptım. beş çarpı üç on beş, iki daha on yedi bölü beş elde ederim. Tam sayılı kesri birleşik kesre çevirdik. Şimdi sırada birleşik kesri tam sayılı kesire çevirme yönteminden bahsedeceğiz. Birleşik kesri tam sayılı kesire çevirirken örnekte gördüğünüz bölme işleminde on üçü dörde böldüğümüzde dört paydaya, üç bölüm tam kısma, bir kalan paya yazılır. üç tam bir bölü dört elde ederiz. Evet, konumuz burada bitiyor. Hoşça kalın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.